doksan iki nokta bir Radyo Denge'desiniz. Gündem özel programımızda Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı konuşuyoruz. Konuğumuz Orhan Buyruk kardeşimiz. Kendisi Mirasımız Derneği Yönetim Kurulu üyesi. Ee, evet. Peki birazcık da böyle e, siz orada neler yapıyorsunuz? Ona da girelim. Dernek olarak oradaki faaliyetlerinizden bahseder misiniz? Neler yapıyorsunuz?
Osman abi, Mirasımız Derneği hakikaten Allah razı olsun. Ben her zaman dua ediyorum. Yani bugün yönetimindeyim, yarın olurum olmam hiç önemli değil. Ee, Mirasımız Derneği Türkiye adına, Türkiye'deki Müslümanlar adına ve bütün dünya Müslümanları adına, sadece Türkiye değil, bütün dünya Müslümanları adına çok büyük bir görev üstlenmiş durumda. İyi ki tanıdım diyorum Mirasımız Derneği'ni. iki bin sekiz yılında kuruluyor ve kurulduğunda dünyada bir ilkti. Ee, bazıları şaşırıyor, ya nasıl olur, o kadar Filistin'le ilgili çalışma yapan kurulmuş dernekler var. Var ama sadece Kudüs'te çalışma yapmak üzere kurulmuş ilk dernektir. Mirasımız Derneği iki bin sekiz yılında kurulduğunda. Ee, iki, iki çalışma alanı var. Bunlardan bir tanesi Kudüs'te, bir tanesi Türkiye'de. Ee, Türkiye'deki çalışmalar neler? Türkiye'de e, il il gezip konferanslar, seminerler, Hanımlar Komisyonu hatta anaokullarına girip anaokulundaki çocuklara bile Mescid-i Aksa etkinliği yapıyorlar mesela. Bu çok harika bir şey. Bu gençlerin Mescid-i Aksa'yı bilmesi, öğrenmesi, e, şiir yarışmaları, mektup yarışmaları, resim yarışmaları, bunlar hep okullarda yapılan Kudüs ve Mescid-i Aksa temalı yarışmalar. E, çıkarılan broşürler, Mescid-i Aksa haritaları, e, Uluslararası Kudüs Karikatür Yarışması mesela çok önemli bir yarışma. Yani elli ülkeden e, karikatüristin katıldığı, Kudüs'ün çizildiği harika organizasyonlar. Bunların hepsi Türkiye'de Kudüs davasını diri tutma, insanların gündeminde tutma, e, gençlere Kudüs bilinci aşılamak için yapılan çalışmalar. Bu işin bu ayağı. Kudüs'teki ayağı da e, ikiye ayırıyorum ben orada. En büyük çalışma Kudüs'teki tarihi camilerin ve evlerin restorasyonları. Bu çok önemli. Şimdiye kadar kırk altı tane cami, yetmiş dört tane de evin restorasyonu yapıldı Osman abi. Bunlar Osmanlı'dan kalma tarihi yerler ve yıkılmaya yüz tutmuş yerler. Restore edilmezse sahipsiz mülkler kanunu kapsamında İsrail'in el koyabileceği yerler. Şimdiye kadar böyle e, başta Kudüs'te olmak üzere Kudüs'ün civarındaki bölgelerde de tarihi camilerin ve evlerin restorasyonları yapıldı. Bunun dışında da yani bir sivil toplum kuruluşunun, bir yardım derneğinin bir bölgede yaptığı yardım çalışmalarının tamamını biz de Kudüs'te yapıyoruz. Yani orada aylık nakit yardımı yaptığımız aileler var. Orada bizim yetimlerimiz var. Bu yetimler Kudüslü. Ee, ama bu yetimlerin diğer yetimlerden farkı şu. Bazı yetimlerimiz var. Annesi de sağ, babası da sağ ama yetim. Nasıl oluyor diyorlar. Çünkü babası müebbet hapis cezası almış. İsrail zindanlarında. Artık babası yok bunun yani. Çünkü cezaevinde bu adamın babası. Dolayısıyla bu da yetim statüsünde. Ee, oradaki yetimlere aylık sürekli nakdi yardımları ulaştırıyoruz. Sürekli Kudüslü ailelerin evlerine, mutfaklarına kumanya gıdaları alıyoruz. Ee, Bahçesi, arazisi ekilmeye müsait olan Kudüslerin bahçelerinde, arazilerinde zeytin fidan dikimi yapıyoruz. Ben bunu çok seviyorum bu projeyi. Çünkü hem İsrail yıkıyor, biz zeytin ağacı dikiyoruz. Aynı zamanda e, Kudüslerin geçimine katkı sağlamış oluyoruz. Yani e, zeytinler meyvesini vermeye başladığı zaman hasat döneminde onların geçimlerine katkı sağlamış oluyoruz. Ve zeytin aynı zamanda bir direnişin de simgelerinden biridir e, Kudüs'te.
Evet.
Bu bağlamda önemsiyorum. E, bunun dışında kış dönemi geldiği zaman kışlık yardımları, kurban döneminde kurbanlarımızı Kudüs'te kesip etlerini Kudüs'lere dağıtıyoruz. E, bu çalışmaları yaparken bir önemli diğer nokta da şu Osman abi. Biz mesela buradan kıyafet göndermiyoruz. Biz buradan e, gıda kumanyası göndermiyoruz. Zaten çok zor buradan oraya göndermek Kudüs bölgesine. Kudüslü Müslümanlardan alışveriş yaparak onlara da destek olmuş oluyoruz. Çünkü Kudüslü esnaflar da ambargo altında.
Ne güzel.
Yahudiler alışveriş yapmıyor. E şimdi şu anda turlar da kapalı. Türkiye'den farklı yerlerden insanlar da gitmiyorlar. Dolayısıyla çok vergi borçları çok. E biz onlara destek olmuş oluyoruz. Yani şimdi mesela e, bayramlık dağıtımı yapıyoruz şu anda. Ramazan'ın son e, haftalarına giriyoruz. Bayramlıklarımızı nasıl dağıtıyoruz? Gidiyoruz Kudüslü bir e, mağazaya, bir esnafa. Diyoruz ki şu gün şu saatte mağazana sadece bizim yetimlerimizi alacaksın. E, yetimlerimiz geliyor. Mağazaya giriyorlar. Hazır paketleyip vermiyoruz. Alışveriş yapma rahatlığını yaşasınlar istiyoruz. Gidiyor kendisi istediğini alıyor, kasaya götürüyor, veriyor. Kasada paketleniyor. Çıkışta da Türk usulü bir de bayram harçlığı veriyoruz onlara. Bayram harçlıklarını ellerine verip gönderiyoruz. Bunu yaparken aynı zamanda o esnafa da destek olmuş oluyoruz. Bu da çok önemli bir şey. Yani sadece o aileye değil, o esnafa da yardım, yardımcı olmuş oluyoruz. Şu an Ramazan ayında da Ramazan'dan önce başladık. Çok ciddi kumanya dağıtımları yaptık. Hala devam ediyoruz. Bu kumanya dağıtımlarıyla ilgili çok ince bir ayrıntıyı aktarmak istiyorum Osman abi müsaadenle.
Buyurunuz.
Ee, Kudüs'te aslında bir açlık yok. Hani gidenler diyor ki ya gördüm Kudüs'te bir, evet Kudüs'te açlık yok. Biz bu kumanyaları verirken aç, yani çok hoş bir tabirdir ama aç karınlarını doyurmak için değil. Yani söylüyorum, aç doyurmak isteyen varsa Afrika bölgesine yardım etsin zaten. Biz Kudüs'lerin mutfağına o kumanyayı sokarak o gıdalara vereceği parayla başka bir ihtiyacını görsün. Bir vergi borcunu ödesin, İsrail mahkemesine borcu varsa bir borcunu ödesin, yani bir faturasını ödesin diye bu gıdayı veriyoruz. Şimdi ben desem ki hadi Kudüslerin faturalarını ödüyoruz. Bu çok fazla karşılık bulmaz Türkiye'de. Hadi Kudüslerin vergi borcunu ödüyoruz. Yok ya ben İsrail'e niye para vereceğim kardeşim? İsrail'e para mı verilir deriz yani. Ve bu, bu yardım çıkmaz buradan yani. İnsanlar bunu anlayamayacak çünkü. Ama gıda kumanyası deyince evet ya benim, ben de para vereyim bir gıda kumanyası alayım. Bu vesileyle onların masrafını kısmış oluyoruz aslında. Verdiğimiz gıda kumanyalarının temelinde mantık bu aslında bizim.
Aynı şekilde e, kiraladığımız lokantalar var. Hem o lokanta sahiplerine destek olmuş oluyoruz. Sıcak yemek pişiyor. İhtiyaç sahibi Kudüs'lü ailelere iftar yemeklerini dağıtıyoruz. Aynı zamanda elden nakit, zekat, fitre dağıtımlarımız devam ediyor. Bir de çocuklarımıza bayramlık. Bu Ramazan ayında yoğun bir şekilde bu çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ramazan'ın son gününe kadar inşallah devam edecek.
Maşallah. Peki e, Orhan kardeşim çok önemli bir şey söylediniz. Ben bunu buradan siz tekrar hatırlatmak istiyorum. Dediniz ki oradaki Müslümanların işletmiş olduğu iş yerlerinden Yahudiler alışveriş yapmıyor.
Evet.
Yani biz Müslümanlar eğer Yahudi mallarını almazsak aslında Yahudilerin bu ekonomik güçlerini bir nebze olsun iki milyar bir, gibi bir işte İslam nüfusu sayılıyor. Ciddi bir rakam. Ee, ciddi anlamda Yahudilerin ticaretine e, engel olmuş oluruz. Ama bu duyarlılık maalesef İslam bölgelerinde, İslam beldelerinde ve Müslümanlarda yok. Bu anlamda neler söylemek istersiniz? Yani hakikaten Yahudiler oradaki e, Filistin'deki Mescid-i Aksa'nın civarındaki Kudüs'teki Müslümanlara ait iş yerlerinden alışveriş yapmıyor. Ama nedense e, bizim Müslümanımız Yahudi mallarını pek boykot etmiyor. Neler söylemek istersiniz?
Yani maalesef e, bu kültürü, bu alışkanlığı biz oturtamadık. Yani İslam dünyasında bunu bir türlü oturtamadık. Tabii bireysel anlamda bunu uygulayanlar var. E, ama maalesef yeterli kalmıyor. E, bazen de şöyle bir şey oluyor abi. Geçen gün birisi Twitter'da paylaşmış. Çok fitne olmasın diye yorum yapmadım ama e, bir sofra Mescid-i Aksa'da, sofrada Coca-Cola var. E, veya buradan gidenler e, Kudüslülerin sofrasında Coca-Cola'yı görünce diyorlar ki ya biz bunlar için mücadele ediyoruz diye. Ben hayatımda Coca-Cola içmedim Yahudi malı diye. Bunlar gelmişler Coca-Cola içiyorlar diye. Orada şöyle bir ayrıntı var. E, Kudüs'te aldığınız her şey, yani bir toptancının sattığı su bile, toptancının sattığı süt bile Yahudi ürünü. Müslümanlar orada bir şey üretemiyor zaten. Ha diyelim ki e, lokanta yemeği kendi pişiriyor ama bu malzemeler nereden geliyor? Müslüman toptancıdan alsa bile bir şekilde o mallar Yahudilerin o bölgede ürettiği ve Müslümanların yaşamak için almak zorunda kaldığı ürünler. Dolayısıyla orada Coca-Cola almakla süt almak aynı şey aslında. İkisi de çünkü Yahudi.
Anladım.
Yani bazen e, böyle gördükleri zaman ölçüsüzce, acımasızca, ha şimdi biz burada e, Yahudilere ait olmayan asitli içecek alıp içiyoruz. Oradaki asitli içecek o. Yani su almakla, ekmek almakla, süt almakla oradaki o kolayı almak aynı şey neredeyse. Ha, keşke şöyle olsa, ben de bunu istiyorum. Dünya Müslümanları böyle bir direniş yapmaya çalışıyor ya, yani Coca-Cola'yı almayalım, içmeyelim, boykot edelim diye. Onlar da hani böyle bir e, algı var, böyle bir operasyon yapılıyor. En azından bunu içmeyelim, hani bunu göstermeyelim diye hassasiyet göstermelerini isterim tabii ki. Ama öyle bir kültür yok.
Yani çünkü her taraf, her şey Yahudi olduğu için, her şey Yahudi malı olduğu için orada e, maalesef burada. Biz mesela aldığımız oradaki ürünler de Yahudi ürünü ama sonuçta Müslüman ondan para kazanıyor. Ben Kudüs'e gittiğim zaman Müslüman ondan para kazanıyor. Mesela gittiğimiz zaman Müslüman otelinde kalıyoruz. E, o otelci İsrail'e vergi veriyor. E, kalmayalım mı orada? Kalacağız, mecbur kalacağız yani. Çünkü artık orada iç içe yaşıyorlar yani. E, biz buradan giderken mesela, e, vize alırken İsrail'e vize parası veriyoruz.
Evet.
Bazısı diyor ki ya ben gitmeyeceğim, onlara para vermek istemiyorum. Ama ona vereceğin otuz kırk elli dolar vize ücreti. Ama sen gittiğin zaman Müslümanın otelinde kalıyorsun, Müslümanın lokantasından yemek yiyorsun, alışveriş yapıyorsun, sadaka dağıtıyorsun, Mescid-i Aksa'da bulunuyorsun, daha fazlasını yapıyorsun.
Evet. Allah razı olsun.
Yani o yüzden değer yani. Onu yapmaya değer. E, maalesef bizde böyle bir kültür e, çok oluşmadı. E, bu bağlamda e, yine tabii duyuru yapmak lazım. Mümkün mertebe elimizden geldiği kadar ölmeyiz yani. Bazı mallar var hakikaten direkt e, çok ciddi bir sermaye. Onların ciddi bir sermayesi. E, bunu da diri tutmak lazım. En azından elimizden gelen rahatlıkla yapabileceğimiz bir şey.
Allah razı olsun. Evet. Ee, evet, e, değerli Radyo Denge dinleyicileri, doksan iki nokta bir F M bandından Radyo Denge'desiniz. Kudüs'ü konuşuyoruz, Mescid-i Aksa'yı konuşuyoruz. Konuğumuz Orhan Buyruk kardeşimiz, Mirasımız Derneği Yönetim Kurulu üyesi. Evet, e, programımızın da sonuna geldik. E, isterseniz dinleyicilerimize, e, sesimizin ulaştığı kitlelere, insanlarımıza, insanımıza, Müslümanlarımıza son sözleriniz neler olur Mescid-i Aksa ve Kudüs'le ilgili? Onları da alalım istiyorum. Buyurunuz.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, hayatında bir hüzün yılı vardır abi. Çok detaya girmeyeceğim. O hüzün yılında böyle çok daraldığı, bunaldığı e, bir zaman diliminde e, Allah-u Teala Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i Mescid-i Aksa, Mescid-i Haram'dan alıyor, Mescid-i Aksa'ya götürüyor. Miraç hadisesinin yaşandığı dönem Efendimizin en daraldığı dönem. Ve Efendimizin o daralmışlığına Mescid-i Aksa ile bir ferahlık veriyor. Ve Efendimiz Mescid-i Aksa'dan döndükten sonra adeta yeniden bilenmiş gibi, yeniden dirilmiş gibi davaya dört elle sarılıyor ve kaldığı yerden besmele çekiyor. Ben de biz de şunu söylüyoruz. Şu anki Müslümanlar olarak daralmışlığımıza, bunalmışlığımıza, çaresizliğimize Efendimizin yaptığı gibi Allah-u Teala Mescid-i Aksa'yla bir ferahlık verecek. Yeter ki biz biraz yüzümüzü Mescid-i Aksa'ya çevirelim. Yeter ki biraz Mescid-i Aksa'ya yakın olalım. Yani Mescid-i Aksa'nın bereketinden nasiplenmek için orada olmak gerekmiyor. Yani Mescid-i Aksa için bir dua etmek, Mescid-i Aksa için bir infakta, bir sadakada bulunmak, ee, düşünmek bile Mescid-i Aksa'ya yakın olmak demektir. Bu yakınlık bize bir ferahlık verecektir, bir bereket verecektir. Ben kendi hayatımda bu bereketi çok yaşadım, hala yaşıyorum. Bu bereketten nasibimizi alalım. Yüzümüzü biraz Mescid-i Aksa'ya dönelim diyorum. Son sözümüz de bu olsun.